Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köri soslu tavuk tarifi vereceğim. Tavuk dünyası lezzetinde bir tavuk yapacağız şimdi. 500 gram kadar kuşbaşı doğranmış tavuklarım var. Göğüsü alıp kendim küçük küçük doğradım, yıkadım. Şimdi karıştırma kabıma alıyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı karabiber, 3 diş sarımsak, şöyle 1 veya 2 yemek kaşığı kadar sirke, 1-2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ, sevenler zeytinyağı da kullanabilir. Güzelce böyle karıştırıyorum. Bir saat kadar şöyle marine ediyorum. Dinlenmeye bırakıyorum. Bu arada suyumu koydum makarnası için. Bu dinlenirken onun yapımına geçeceğiz. Köri soslu tavuğum için şöyle sıvı yağını bir dolu tatlı kaşığı köriye boşaltıyorum. Birazcık açılması için. Tavuklarımız pişerken bu sosu kullanacağız çünkü. Yalnız size bir tavsiye vereceğim. Şöyle göstereyim. Bu böyle açılsın, kenarda beklesin. İki ayrı markanın körisi var. Şu açık renkli olan. Şu da daha koyu. Şu daha lezzetli arkadaşlar. Bunun da bütün baharatları çok güzel. Ama körisi değişik geliyor bana. Ben genelde koyu renkli olan köriyi kullanıyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Kaynayan suyuma normal makarnayı nasıl haşlıyorsak öyle tuzunu atıyorum. Şöyle kalem makarnalarımı boşaltıyorum. Bunlar pişerken biz şimdi tavuklarımıza geçeceğiz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar çok az sıvı yağı tavama alıyorum. Daha sonra marine ettiğim tavuklarımı boşaltıyorum.
Biraz harlı ateşte yapacağım çünkü suyunu salmasın arkadaşlar. Güzelce kavuracağız. Tuzu, karabiberi, sarımsağı, sıvı yağı güzelce marine ettikten sonra kavuralım. Daha sonra 2 kaşık sıvı yağında açtığımız köri sosumuzu ilave edeceğiz. Ve bir paket kremamız var. Makarnalarım pişerken makarnalarıma şöyle bir tatlı kaşığı kadar köri ilave edip şöyle bir karıştırıp tekrar tam olarak pişmeye bırakıyorum. Köri sosumu ilave ediyorum. Tavukları iyi piştiğinden emin olalım arkadaşlar. Tekrar şöyle güzelce sosumu ilave ettikten sonra birkaç dakika daha kavuruyorum. Daha sonra kremamızı ilave edeceğiz. Bu rengini aldı. Körinin rengi de lezzeti de çok güzel gerçekten. Tavuğa da ayrı bir lezzet veriyor. Köri çok yakışıyor. Kekik de keza öyle ama köri de ayrı bir lezzet veriyor. Evet. Şimdi bir paket kremam var. Yarısından çoğunu ilave ediyorum. Birazını da dibinde çok az bırakıyorum. Makarnama ilave edeceğim. Şu anda köri soslu tavuğumuz hazır arkadaşlar. Şöyle harlı ateşte bir dakika kadar daha bekleteceğim. Güzelce içine çeksin.
Süzdüm makarnalarımı güzelce, birkaç kaşık yağ koyuyorum. Körili makarnalarımı ilave ediyorum. Rengini de aldılar. Şöyle karıştırıyorum. Bir kere şöyle karıştırdıktan sonra kalan kremamı ilave ediyorum. Şöyle kremamı da ilave edip güzelce karıştırıyorum. Makarnaya fazla krema güzel olmuyor. Çok az dibinde birazcık aşırı olmamak şartıyla sıkarsanız tam lezzetinde oluyor. Soslu tavuğumuz hazır. Yapacaklara afiyet olsun. Videolarımın devamı için Pembe Mutfak Aslı'ya abone olun. Hoşça kalın.